Merhaba muhterem izleyicilerim. Bugünkü programımızda Refah Partisi'nin kuruluşunu anlatacağız. Neden? Çünkü on dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen üç tarihinde kuruluş dilekçesi verilmiş olan Milli Görüş Partilerinin üçüncüsü. İlk Milli Görüş Partisi Milli Nizam Partisi. O kapatıldı, yerine Milli Selamet Partisi kurulmuştu. Milli Selamet Partisi de on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesiyle kapatıldı. Yerine Milli Görüşçüler yeniden bir parti kurmak zorundaydılar. Ve bu partide Refah Partisi oluyordu, olmaya çalışıyordu daha doğrusu. Bugünkü programımızda bu kuruluş aşamasını ve ilk tanıtımları bilebildiğimiz kadarıyla, içinde de biz vardık, biz de içindeydik, bilebildiğimiz kadarıyla sizlerle paylaşmaya çalışacağım. on iki Eylül ihtilalinden hemen önce, o günü hatırlayanlar bilirler, sağ sol kavgası kızışmış, solcular sağcıları, sağcılar solcuları katliama uğratıyor, sokaklar, duvarlar yazılarla kaplanmış, silahlı timler sokaklarda kol geziyor ve cinayetler her gün onlarca cinayet olmak üzere sağdan soldan insanlar öldürülüyordu. Şunu elbette üzüntüyle hatırlıyoruz ama memnuniyetle ifade ettiğimiz bir konu var ki bu terör eylemlerin içine Milli Görüş camiası özellikle katılmamış, karışmamış. Lideri muhterem hocamız Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın da talimatıyla hiçbir terör olayına bulaşmamak için gayret sarf ediyorduk o günlerde. Ama birileri ihtilalin altyapısını hazırlayabilmek için, olgun hale gelebilmesi için ihtilal ortamının özellikle körükleniyor. Sağcıların elindeki silahların seri numarasına baktığınızda, sonradan yakalananları söylüyorum, solcuların elinde yakalanan silahların seri numarasına baktığınızda bunların aynı merkezden aynı anda dağıtılmış olduğunu görüyorsunuz. Adeta birileri memleket evlatlarının birbirlerini kırmasını istiyor. Bu kaos ortamından da yeni bir şeyler ortaya çıkarmak için fırsat kolluyor gibilerdi. Nitekim darbeyi yapanlardan bazıları daha sonra bunu itiraf etmek zorunda bile kalmışlardı. Biz ortamın olgunlaşmasını bekliyorduk diyerek.
İşte bu ortamda İsrail'de azıtmış ve Kudüs'ü başkent ilan edivermişti. Kudüs'ün Yahudi'ye başkent ilan edilmesi İsrail'e, bunu elbette İslam dünyası hazmedemezdi. Birçok yerde toplantılar yapılırken Türkiye'de Adalet Partisi'nin azınlık hükümeti bu konuya gereken önemi vermiyor. İslam dünyasında bu infialler meydana gelirken Bulgaristan'da başka yerlere veya başka toplantılara gidiyordu. O günün Dışişleri Bakanı Hayrettin Erkmen. Milli Görüş Partisi, Milli Selamet Partisi dışarıdan hükümeti destekliyor olmasına rağmen bu Kudüs'ün bu haline, bu vurdum duymazlıkları sebebiyle gen soru veriyor. Gen soruyla bu hükümeti düşürüyordu. Hemen Eylül ayının ilk haftasında. Ertesi günü altı Eylül bin dokuz yüz seksen günü ise Kudüs'teki yapılanları protesto etmek üzere Konya'da bir miting tertip ediliyordu. Meşhur Konya mitingi, Milli Selamet Partisi yani Milli Görüş Partisi. Konya mitingi muhteşem geçmiş ancak çok azınlık bir grup birilerinin provokasına gelerek İstiklal Marşı okunurken arkalarda bir yerde sokağın içinde oturmuşlar. Bunlar da elbette kurguyla yapıldığı için bir medya grubu bunları görüntülemiş. Sonradan bu e, olaylar bin dokuz yüz seksen ihtilalinin aç, e, gerçek sebebi olarak ihtilal sahiplerince ifade edilmiş olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Ve de bu mitingde taşınmış bulunan Arapça pankartlar dedikleri La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelime-i tevhidi taşınmış idi. Kudüs'teki Müslümanlara yapılan bu zulüm karşısında bir tepki olarak işte bunu da Arapça sloganlar atıldı veya Arapça pankartlar taşındı diye partinin kapanış sebebi ve bin dokuz yüz seksen ihtilalinin de yapılış sebebini olarak ortaya koymuşlar idi. Velhasıl Milli Selamet Partisi kapatılmış diğer partilerle birlikte ve bin dokuz yüz seksen üç yılına gelindiğinde siyaset serbestisi çıkmış, partiler kurulmaya başlanmış ama acayip bir mekanizma. O ihtilali yapan beş kişinin vetosuna uğrayanlar parti kurucusu olamadıkları gibi teklif edilmeleri efendim sebebiyle şayet veto edilirlerse o partide kurulamıyor. Yerine yeni isimlerin tespit edilmesi, onların da veto edilmesi, yani istedikleri partileri kurdurmak, istedikleri partileri de kurdurmamak gibi bir tuzağı veyahut da bir tedbiri ellerine almış oluyorlardı ki dünyanın belki de en acayip olaylarından birisi de budur. Diğer partiler kurulurken çok az vetoya uğrarlarken on dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Refah Partisi kuruluş dilekçesini vermesine rağmen kurucuları dahil, genel başkan olarak teklif edilenler dahil hepsinin veto edildiğini görüyoruz. Yerine yenileri bildiriliyor, onlar da veto ediliyor. Yerine üçüncü defa bildiriliyor, bunlar da veto ediliyor. Maksat altı Kasım bin dokuz yüz seksen üç yıl tarihinde yapılacak olan seçimlere Milli Görüş Partisi'ni sokmamak idi. Nitekim öyle de yaptılar. İcazetli partiler, sağdan Anavatan Partisi, soldan da efendim e, Halk Halkçı Parti diye o günkü ismiyle iki partiyi, bir de Milliyetçi Demokrasi Partisi diye e, müza, mu, muvaza ile kurdukları bir partiyi seçimlere soktular ve Anavatan Partisi'nin iktidara gelmesini bu şekilde sağladılar. Ve ondan sonra dilekçemizde, e, Refah Partisi'nin kuruluş dilekçesinde genel başkan olarak bu sefer veto edilmiş olanın yerine Sayın Ahmet Tekdal'ı koyarak partinin kuruluşu daha sonra sağlanacak. bin dokuz yüz seksen dört yılında yapılmış bulunan mahalli idare seçimine parti, yani yirmi beş Mart bin dokuz yüz seksen dörtte yapılmış olan yerel seçime girmesi sağlanacak idi Refah Partisi'nin. Bu arada halen hayattadır. Halen aynen görüşünü devam ettirmektedir. Sadık olarak devam ettirmektedir ve çalışkan bir kişidir. Sayın Ahmet Tekdal. Bir iki cümleyle kendisini efendim sizlere tanıtmak istiyorum. Öncelikle Allah razı olsun dedikten sonra bin dokuz yüz otuz bir yılında Ağrı'da doğmuştur Ahmet Tekdal avukat. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirmiş. Serbest avukatlık yapıyordu. Refah Partisi'nin kurucu üyeliği olarak teklif edilmişti. Diğerleri veto edildi. O veto edilmediği için genel başkanlığı kendisine verildi ve Refah Partisi onun genel başkanlığında hayata doğmuş oluyordu. Daha sonra kendisiyle tanışma şerefine erdik. yirminci dönem Ankara Milletvekili olarak e, milletvekilliği yaptı. Evli, üç çocuk babası bir muhterem kişidir Ahmet Tekdal. Kendisine efendim hayırlı, uğurlu, uzun ve bereketli bir ömür, davasında da nice başarılara imza atmasını diliyoruz. Nasıl tanıdım onu? Genel başkanlığında, onun genel başkanlığında Refah Partisi'nin İstanbul İl Teşkilatı Kongresi'nde İl Yönetim Kurulu olarak seçilmiş. Daha sonra da il muhasipliği uhdeme verildiğinde kendisiyle sık sık temasta bulunmak mecburiyeti olduğundan dolayı kendisini yakın olarak tanımış olan bir kişiyim.
Nasıl bilirsin diye soracak olurlarsa şahsi kanaatlerimi ifade ediyorum. Fedakar bir kişidir. Titiz çalışmaları vardır. Çalışkandır. Sadakati hakkında kimsenin bir şey söylemeye hakkı yoktur. Bir de muhterem Ahmet Tekdal Bey'in şahsi ve ailevi problemleri çok olmasına rağmen bu problemleri bir tarafa itmek suretiyle liderinin vermiş olduğu görevi aynıyla fazlasıyla ifa etmek için bütün gücünü ortaya koyan bir muhterem insan idi Ahmet Tekdal Bey. Özel görüşmelerimizde Erbakan hocamızı bilhassa bize o tanıtmıştır. Nasıl muhterem bir insan olduğu, nasıl bir lider olduğu, onun emrine göre hareket etmemiz lazım geldiğini bize gerçekten o tanıtmış olduğunu görüyoruz. Bugün halen ailece Milli Görüş davasına efendim A'dan Z'ye kadar aile fertlerinin hizmet etmeye devam ettiğini görüyoruz. O günleri hatırlıyorum da bu ihtilali yapanlar bu siyaseti o kadar çok kötülemişlerdi ki insanlar siyasetten uzaklaşmışlar. Bir insan siyaset yapıyorsa katilmiş gibi muamele görüyordu. Veya hırsızmış gibi veya sahtekarmış gibi muamele görüyordu.